Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda PES iki bin yirmi bir için yeni çıkmış olan bir afiş yaması var arkadaşlar. Liverpool'un e, şampiyonluk kupasını kaldırdığı, e, takımca, ekipçe kaldırdığı bir afiş yaması var. Teknik direktör Arne Slot da var e, o afiş yamasında. E, Muhammed Suras on dokuz adlı bir kullanıcı, e, modcu bir tarafından yapılmış bir e, afiş yamasıdır. Benim hoşuma gitti. Ee, sizin de hoşunuza gideceğini düşünüyorum. O yüzden paylaşma kararı aldım. Şöyle bir e, R A R dosyasını size verdim. R A R dosyasını şöyle bu buraya ayıklavaya çıkartayım. Şöyle buraya gelecek. Açtıktan sonra ilk başta PES iki bin yirmi bir ile başlayalım. İste-, sonra Football Life'a da kurabilirsiniz e, isterseniz. Şimdi Content'e geldik arkadaşlar. Buradan Stadium Server'ı buluyoruz. Stadium Server'ı bulduk. Buradan Anfield'ı bulduk. Anfield çünkü Liverpool'un stadyumu. Burada addons, addon'unuz yoksa arkadaşlar ben zaten hazırda şuraya addons hazırladım arkadaşlar. Direkt bunu buraya atmanız yeterli. Şimdi buraya addons'un içine geldiniz. Buradan e, şunu da e, zaten hazırda ben buraya ayarlamışım şunun ismini. Buraya yapış, buraya ellemenize gerek yok yani arkadaşlar. Ama e, farklı modlarınız varsa, bunlar size gerek değilse şunları tek tek silebilirsiniz. Ama şu kalsın dediğim gibi modu kullanacaksanız. Ee, sonra bunu alırsınız içindekini arkadaşlar. İsterseniz versiyon biri, isterseniz versiyon ikiyi kullanın. Ben versiyon ikiyi kullanıyorum. Ee, güzel görünüyor, hoş görünüyor. O yüzden e, versiyon ikiyi kullanıyoruz. E, alırsınız arkadaşlar bunu kullanacaksanız. Buraya atıyorsunuz add-on klasörün içine. Attıktan sonra e, işiniz bitmiş oluyor. Zaten add-on'a işini, ismini yazdırmıştım. E, Football Life'a kurmak için de aynı şekilde aynı mantık arkadaşlar. Dosya konu aç diyoruz. E, yanlış hatırlamıyorsam e, Football Life iki bin yirmi beşte zaten Anfield Stadyumu vardı. Sadece add-on klasörü eksikti. Hemen şundan göstereyim. Anfield olması lazım. Evet. Anfield. Anfield'a geldik arkadaşlar. Şunu hemen şöyle add-ons'u buraya atıyoruz. Attıktan sonra e, şuraya geliyoruz. Şunun içine geliyoruz. Add-on'u açıyoruz. Versiyon ikiyi ben kullanıyorum. O yüzden bunu atıyorum. Geldikten sonra buradan hemen şöyle bir şifre istedi bizden. Hemen şöyle bir şifreyi alıyoruz. Kopyalıyoruz. Çıkıyoruz buradan. Sonra şuraya bunu yapıştırıyoruz. Tamam diyoruz. Hemen buraya geliyor arkadaşlar. Bu şekilde de e, Football Life iki bin yirmi beş için Anfield Stadyumuna da afiş yamasını kurmuş oluyoruz. E, evet arkadaşlar, e, bu videonun da bu şekilde sonuna geldik. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
P E S önce sizlerle birlikte olacağız. Ben Arda Emin Zevkliler ve hemen yanı başımda değerli yorumcum Çağatay Kuş her zaman olduğu gibi yerini aldı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum sevgili Arda. Dilerim keyifli bir mücadele olur.
Dileriz hocam. Şimdiden ağzına sağlık. Tarih denilince ilk akla gelen yerdeyiz. Evet, burası Anfield. Bu güzel futbol şöleninde sadece maçın tadını çıkarın.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Gördüğünüz gibi görüyorsunuz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu şekilde bir e, afiş yaması. Şöyle mekanları küçük. E, başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.